Selamun aleyküm arkadaşlar. Ormandayız. Dumanla gidiyoruz. Vallahi girdik ormana. Hayırlısı. <laughs> Şu an tek güveneceğim duman. İnşallah bir ayı domuz bir şey çıkıp da kaçmaz. Kaçacağından çok şey değilim de. Çünkü eminim. Duman yanlış oldu oğlum. Ay. Aferin benim oğluma. Maşallah benim oğluma. Dumanın koku bıraktığı yerler arkadaşlar burası. Buralarda Allah. Yani gerçekten sıkıntılı yer buralar arkadaşlar. Allah. Yani görüyorsunuz yol.